Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta cumartesi günü olduğu gibi orta vadeli ve uzun vadeli portföylerimiz ve stratejilerimizle yeniden birlikteyiz. Biliyorsunuz seri halinde hafta hafta bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Cumartesi günleri iki farklı portföyümüz var. Bunlardan bir tanesi orta vadeli portföyümüz, diğeri ise uzun vadeli portföyümüz. Uzun vadeli portföyümüzde aylık kapanışlara göre bir strateji oluşturmuştuk. Bu ay kapanışta geldiğine göre öncelikli olarak bu videoda uzun vadeli portföyümüzde başlayabiliriz. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Ayrıca geçtiğimiz haftaki videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bu videonun da daha fazla kişiye ulaşabilmesi için beğeni, yorum ve videoyu sonuna kadar izlemenize ihtiyacım var. Her zaman olduğu gibi bu konuda da destek olacağınıza gönülden inanıyorum. Arkadaşlar öncelikli olarak uzun vadeli portföyümüzle başlayacağız dedik. Uzun vadeli stratejimizi hızlıca anlatmak istiyorum. Aylık grafikte çalışıyoruz. Şu bölümden istediğiniz zaman periyodunu seçebilirsiniz. Bu stratejide aylık grafikte çalışıyoruz. Ve RSI Combo indikatörünü kullanıyoruz. Şu sol tarafta altta gördüğünüz indikatör. Sadece 50 seviyesinde bir yatay çizgi çektiriyoruz. 50 seviyesinin altında kaldığı aylarda ve aynı zamanda kırmızı yani düşüş mumu varsa bütçemizden ayırdığımız eşit miktarlarla toplama yapıyoruz. Ayrıca bu stratejiyi uygulayacağımız hisseleri seçerken bu şirketlerin borçluluk rasyolarını inceliyoruz. Borçluluk rasyolarında sıkıntı görmediğimiz şirketlerde uzun vadeli toplamalara başlıyoruz. Bu hafta açıklanan bilançolara göre listemizde olan Tukaş, Tüpraş ve Limak Doğu Anadolu hisselerinde yeni bilançolar geldi. Onların da güncel bilanço değerlerine göre borçluluk rasyolarını kontrol edeceğiz. Eğer ki bir bozulma görürsek o zaman satış yapıp bu hisselerden çıkış gerçekleştireceğiz. Şimdi Şişecam hissesindeyiz. Şişecam hissesinde bakın geçtiğimiz dönemde şöyle göstermem gerekirse 50 seviyesinin altında kaldığı ne zaman? Temmuz 2019 döneminde 50 seviyesinin altında kalmaya başlıyor. Kasım 2019'da tekrar 50 seviyesinin üzerine atıyor. Bakın Şubat 2020'de tekrar 50 seviyesinin altına atıp Nisan 2020'de de tekrar 50 seviyesinin üzerine atıyor. Burada 4-5 defa bize toplama yaptırıyor. Şuralarda bir ortalama maliyetimiz oluşsa zirvesine kadar baktığımızda %1051'lik güzel bir kazanç imkanı doğmuş oluyor. Çok kolay, uygulaması çok basit bir strateji arkadaşlar. Ama bir o kadar da etkili bir strateji. Şu anda güncel dönemde Şişecam hissesinde 4 defa toplama yaptık. Bu ay kapanışı itibariyle %5.12'lik karlılığımız var. 50 seviyesinin altında bir kapanış yaptığı için ve aynı zamanda kırmızı bir mumla kapanış yaptığı için ilave bir alım daha ekleyebiliriz. Şuraya ilave alımımızı, 5. alımımızı ekliyorum. Şimdi sırayla listemizdeki tüm hisselerin güncel durumunu kontrol edeceğiz. Arkasından da listemize yeni ekleyebileceğimiz hisse var mı? Bunları filtreleyip daha sonrasında da orta vadeli portföyümüze geçeceğiz. Alarko Holding ile devam ediyorum. Alarko Holding hissesinde daha önce 3 defa toplama yaptık. Şu anda %1.06'lık karlılığımız var. RSI Combo indikatöründe 50 seviyesinin altında olduğumuzu görüyoruz. Aynı zamanda kırmızı bir mumumuz var. Dolayısıyla burada 4. alımımızı ekleyebiliriz. 4. alımımızı da bu ay itibariyle ekliyoruz. Akfen yenilenebilir enerjiye geçtiğimizde bakın daha önce 4 defa toplama yaptık. Bu ay kapanışı itibariyle yeşil bir mum geldiği için ilave ekleme yapmıyoruz. Bakın RSI Combo indikatörümüzde 50 seviyesinin altındayız. Fakat mumumuz yeşil, yani yükselişle bir kapanış yaptığı için ilave alım yapmıyoruz. Şu anda %4.93'lük karlılığımız var. Reeder'a geçtiğimde şöyle biraz yaklaştıralım. Evet, Reeder hissesinde de daha önce 4 defa toplama yaptık. Bu ay kapanışı itibariyle RSI Combo indikatöründe 50 seviyesinin altındayız. Aynı zamanda kırmızı bir mum var. Dolayısıyla 5. alımımızı burada ekleyebiliriz. Şu anda %7.34'lük zarar durumundayız. Cante'ye geçtiğimde Cante hissesinde de daha önce 2 defa toplama yaptık. Şöyle baktığımızda alım yaptığımız ortalama maliyetimizden %65.75'lik karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. RSI Combo indikatöründe de 50 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ilave alım yapmıyoruz. Bekliyoruz. Tukaş'a geçtiğimizde Tukaş'ta da daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda RSI Combo indikatörümüzde 50 seviyesinin üzerindeyiz. Ay kapanışında yeşil bir mumla yapmış. Şu anda %48.96'lık karlılığımız var. Evet, Tukaş'ta yeni bilanço geldi demiştik. Yeni bilanço değerlerine göre borçluluk rasyolarımıza da hemen hızlıca bakalım. Evet, şuradan hemen Tukaş'ı bulalım. Evet, baktığımızda 9 aylık bilanço verilerine göre borçluluk rasyolarına baktığımızda sadece 2 orandan bizden negatif puan aldığını, diğer tüm oranlardan pozitif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla Tukaş hissesini listemizde tutmaya, portföyümüzde tutmaya devam edebiliriz. ODAŞ'a geçelim. ODAŞ hissesinde de daha önce 5 defa toplama yaptık. Şu anda %16.74'lük karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. RSI Combo indikatörümüzde 50 seviyesinin altında kapattık. Ama mumumuz yeşil. Dolayısıyla ilave alım yapmıyoruz. Ege Endüstri'ye geçtiğimizde burada da daha önce 5 defa toplama yaptık. Şu anda %0.87'lik zarar durumundayız. RSI Combo indikatörümüzde 50 seviyesinin altındayız. Fakat mumumuz yeşil olduğu için bu hafta ilave alım yapmıyoruz. Gesan'a geçtiğimizde daha önce 6 defa toplama yaptık. Şu anda %6.64'lük karlılığımız var. Burada da mumumuz yeşil olduğu için ilave alım yapmıyoruz. Tutmaya devam ediyoruz. Miatek'e baktığımızda Miatek'te daha önce 4 defa toplama yaptık.
Bu ay kapanışı itibariyle kırmızı bir mum var. RSI Combo indikatörümüzde tam 50.14 seviyesinde, 50 seviyesinin bir tık üzerinde kapattığını görüyoruz. Dolayısıyla ilave alım yapmıyoruz. %17.95'lik karlılığımız var. SDT uzay ve savunma teknolojilerine baktığımızda daha önce 4 defa toplama yaptık. Şu anda %3.93'lük karlılığımız var. Kırmızı bir mumla kapanış geldi. RSI Combo indikatörümüzde 49.56'da 50 seviyesinin bir tık altında kapattı. Burada ilave bir alım daha yapabiliriz. Evet, bu alımı da eklemiş olduk. ARD Grup Bilişim hissesine geçtiğimde daha önce 3 defa toplama yaptık. Şu anda RSI Combo indikatörünün 50 seviyesinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda yeşil bir mumla kapanış var. Dolayısıyla ilave alım yapmıyoruz. %10.98'lik karlılığımız var. Bekliyoruz. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'ta da daha önce 8 defa toplama yapmıştık. Tüpraş hissesini orta vadeli stratejimizde toplamaya başlamıştık. Daha sonrasında aylık grafiğimizde RSI Combo indikatöründe 50 seviyesinin altında kapanışlar gelmeye başlayınca uzun vadeli stratejiye çevirdik. Şu anda %38'lik karlılığımız var. Gayet güzel. 50 seviyesinin üzerindeyiz. Dolayısıyla ilave alım yapmıyoruz. Güncel bilanço geldiği için hemen borçluluk rasyolarımızı da Tüpraş hissesinde kontrol edelim. Hemen Tüpraş'ı şuradan bulalım. Evet, bulduk. Baktığımızda 9 aylık bilanço değerlerine göre sadece 2 orandan bizden negatif puan almış. Onun dışında tüm oranlarımız pozitif. Dolayısıyla Tüpraş hissesini tutmaya devam edebiliriz arkadaşlar. Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi hissesinde daha önce 3 defa toplama yaptık. Şu anda %32 karlılığımız var. Gayet güzel. RSI Combo indikatöründe de 50 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Tutmaya devam ediyoruz. Mavi hissesine baktığımızda daha önce 2 defa toplama yaptık. RSI Combo indikatöründe 50 seviyesinin üzerindeyiz. Şu anda da %23.62'lik karlılığımız var. İlave alım yapmıyoruz. Tutmaya devam ediyoruz. Europower Enerji hissesine geçtiğimde daha önce 2 defa toplama yaptık. Şu anda RSI Combo indikatörümüz 50 seviyesinin üzerinde. Mumumuz da yeşil. %10.91'lik karlılıkla tutmaya devam ediyoruz. Evet, bir diğer hissemiz Limak Doğu Anadolu. Burada da daha önce 3 defa toplama yapmıştık. Şu anda %4.08'lik karlılığımız var. Kapanış mumumuz yeşil. RSI Combo indikatöründe 50 seviyesinin altındayız fakat kapanış mumumuz yeşil. Bu yüzden ilave alım yapmıyoruz. Bekliyoruz. Limak Doğu Anadolu hissesinde de yeni bilanço geldi. Bu bilanço değerlerine göre borçluk rasyolarımızı da hemen hızlıca kontrol edelim. Evet, baktığımızda 9 aylık bilanço değerlerine göre bizden tüm oranlardan pozitif puan almış, herhangi bir problem yok. Limak hissesini de tutmaya devam edebiliriz. Evet, Bera'ya geçtiğimde Bera hissesinde daha önce 2 defa toplama yaptık. Şu anda %18.15 karlılığımız var. RSI Combo indikatöründe 50 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ilave alım yapmıyoruz. Bekliyoruz.
Agrot'a bakalım. Agrot'ta daha önce 5 defa toplama yaptık. Bu ay kapanışı itibariyle yine kırmızı bir mumumuz var. Aynı zamanda RSI Combo indikatörümüz 50 seviyesinin altında. Şu anda %0.79'luk zarar durumundayız. Burada 6. alımımızı ekleyebiliriz. Borusan yatırım hissesine geçtiğimizde daha önce 2 defa toplama yaptık. Şu anda %34.41'lik karlılığımız var. RSI Combo indikatörümüz 50 seviyesinin üzerinde. Dolayısıyla herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Tutmaya devam ediyoruz. Konya Çimento'ya baktığımızda daha önce 4 defa toplama yaptık. Bu ay kapanışı itibariyle RSI Combo indikatörümüzde 50 seviyesinin altında olmasına rağmen fiyatımız, yani fiyat mumumuz yeşil renkli. Bu dolayısıyla herhangi bir problem yok. İlave bir alım da yapmıyoruz. %0.58'lik zarar durumunda tutmaya devam ediyoruz. Göltaş'a bakalım. Göltaş'ta daha önce 5 defa toplama yaptık. Şu anda %2.49'luk zararımız var. Kapanış mumumuz yeşil. Bu yüzden ilave bir alım yapmıyoruz. Altınay savunma hissesine geçtiğimizde daha önce 3 defa toplama yaptık. RSI Combo indikatöründe 50 seviyesinin altındayız. Kapanış mumumuz da kırmızı. Bu yüzden 4. alımımızı da burada ilave edebiliriz. 4. alımımızı ekledik. Turex'e bakalım. Turex hissesinde de daha önce 3 defa toplama yaptık. Şu anda %12 zarar durumundayız. RSI Combo indikatörümüz 50 seviyesinin altında. Mumumuz da kırmızı. Dolayısıyla burada 4. alımımızı ekleyebiliriz. Batışım'a geçtiğimizde Batışım'da daha önce bir defa alım yaptık. RSI Combo indikatörümüz 50 seviyesinin üzerinde, herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. %9.16'lık karlılığımız var. Evet, Ova Makarna'ya da baktığımızda bunda geçtiğimiz ayın kapanışında alımını yapmıştık. Bu ayı da 50 seviyesinin altında kapattı. Mumumuz da kırmızı. Şu anda %5.63 zarar durumundayız. İkinci ilave alımımızı burada ekleyebiliriz ve ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi listemize ekleyebileceğimiz uzun vadeli strateji için listemize ekleyebileceğimiz yeni hisseler var mı? Hep birlikte bunu kontrol edelim. TradingView ana sayfamıza geldiğimizde şu sol tarafta 3 yatay çizgi göreceksiniz. Buraya tıklıyoruz. İçerisinde ürünler, ürünlerin içerisinde takipçi, takipçinin içerisinde de hisseleri seçiyoruz. Evet, açılan ekranda endeks kısmını bist 100 olarak seçiyorum. Şurada yeni filtre ekleme butonumuz var. Buraya tıklıyoruz. RSI yazıyoruz arkadaşlar. Göreceli güç endeksi olarak çıkıyor. Bunu seçiyoruz. Bir gün olarak geliyor. Bunu bir ay olarak değiştirip filtre ekle diyoruz. Yanında küçük bir ok var. Buraya tıklayıp manuel kuruluma giriyoruz. Büyük veya eşit yazan kısmı küçük olarak değiştirip en alttaki kısma 50 yazıyoruz. Yani 50'den küçük olan hisseleri araştıracağız. 23 tane hisse var arkadaşlar. Şimdi burada Sasa daha önce borçluluk rasyolarını incelemiştik. Beğenmemiştik. Bu yüzden Listemize almıyorum. Şişecam zaten listemizde. Anadolu Efes hissesinin daha önce borçluluk rasyolarını inceledik. Beğenmedik. Bu yüzden listemize almadım. Arçelik listemize aldım. Borçluluk rasyolarını kontrol edeceğiz. Türk Traktörü listemize aldım. Borçluluk rasyolarını kontrol edeceğiz. Petkim aynı şekilde listemize aldım. Borçluluk rasyolarını kontrol edeceğiz. Çelebi, Doğaş bunları daha önce kontrol etmiştik. Beğenmemiştik. Alark zaten listemizde. Hektaş'ı da daha önce kontrol ettik. Beğenmedik. Ege Endüstri, Gesan, Oba Makarna bunlar zaten listemizde. Galatasaray var. Spor hisselerini almadığımızı daha önce söylemiştim. Kontrolmatik'i daha önce kontrol ettik, beğenmedik. Zoren hissesini listemize aldım. Borçluk rasyolarını kontrol edeceğiz. Altınay Savunma zaten listemizde. Yeo Teknoloji, Vestel bunların da daha önce borçluk rasyolarını inceledik, beğenmedik. Bu yüzden listemize almadık. Reeder, Turex ve Odaş bunlar da zaten listemizde. Evet, şimdi Arçelik hissesiyle devam edelim. Baktığımızda RSI Combo indikatöründe 50 seviyesinin altındayız. Güzel. Tabi borçluk rasyolarımızı da kontrol edeceğiz. Hemen Arçelik dosyamızı bulalım. Evet, baktığımızda Arçelik son açıklanan bilanço değerlerine göre 9 aylık bilanço değerlerine göre sadece bir orandan pozitif puan aldığını, diğer tüm oranlardan negatif puan aldığını görüyoruz. Bu yüzden Arçelik hissesini listemizden çıkartacağım. Hemen şöyle çıkartalım. Türk Traktör'e bakalım. Türk Traktör hissesinde de hemen borçluk rasyolarımızı kontrol edelim. Evet, dosyamızı bulduk. Evet, Türk Traktör hissesinde de baktığımızda birçok orandan negatif puan aldığını görüyoruz. Sadece iki oran pozitif, diğerleri negatif. Dolayısıyla Türk Traktör hissesinde listemizden çıkartacağım. Hemen şöyle Türk Traktör'ü de çıkartalım. Petkim'e geçtim. Petkim hissesinde hemen borçluk rasyolarını kontrol edelim. Şöyle Petkim dosyamızı bulalım. Evet, Petkim'de de son açıklanan bilanço değerlerine göre oranlarımız iyi gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda tüm oranlardan negatif puan almışız. Dolayısıyla Petkim hissesini de listemizden çıkartıyorum. Son olarak Zoren'e bakacağız. Hemen Zoren dosyamızı bulalım. Evet, bulduk. Evet, burada da son açıklanan 9 aylık bilanço verilerine göre sadece iki orandan bizden pozitif puan aldığını, diğerlerinin tamamından negatif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla Zoren hissesini de listemizden çıkartıyoruz. Evet, çıkart. Evet, bu ay itibariyle uzun vadeli portföyümüze yeni ekleyeceğimiz hisse yok. Portföy içerisindeki bazı hisselerde ilave alımlar yaptık sadece. Hafta hafta son durumları değerlendireceğiz. Ama sadece ilave alımları ay sonlarında yapacağız arkadaşlar bu stratejide. Şimdi orta vadeli stratejimize geçelim. Hemen orta vadeli portföyümüzü açayım. Evet, burada da hemen endeks grafiğimiz üzerinden anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak hemen Diğer şablonumuza geçelim. Bakın en son 17 Mart haftasında endeks grafiğimizde alımımızı yaptık. Satış yaptığımız seviyeye kadar %18.64'lük bir karlılık elde ettik. Williams yüzde aralığı indikatörünü kullanıyoruz. Bakın şurada görebilirsiniz. Bu indikatörde alttaki kesik çizgiler eksi 90 seviyesini, üstteki kesik çizgiler eksi 10 seviyesini ifade ediyor. İkisinin arasında kalan kesik olmayan yatay çizgi ise eksi 40 seviyesini ifade ediyor. Ayrıntılı olarak anlatmayacağım. Hemen hemen tüm videolarımda ayrıntılı olarak zaten anlatıyorum. Öğrenmek isteyen arkadaşlar için şuraya kart bırakıyorum. Ayrıntılarını bilmek isteyenler bu kartı tıklayarak öğrenebilirsiniz. Son videolarımda eklediğim yeni bir indikatör var. Kendim oluşturdum. Bu indikatörün de linkini almak isteyen arkadaşlar yorumlara yazarsanız linkini sizlerle paylaşıyorum. Bu indikatör ne işe yarıyor? Bize dipleri bulmada çok iyi işe yarıyor arkadaşlar. Şu alt tarafta gördüğünüz yeşil eğriyi oluşturuyor bu indikatör. Ve bu yeşil eğriye değdiği zaman bakın yükselişlerin nasıl geldiğini görüyorsunuz. Böyle biraz daha geriye gidelim. Bakın aynı şekilde burada da yeşil eğriye değdiğinde yükselişler başlıyor. Yani dip seviyeleri bulmakta oldukça işe yarıyor arkadaşlar bu yeni indikatör. Biz şimdi yeni toplamalarımızı nasıl yapıyoruz? Hem Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi 90 seviyesinin altında olmasını istiyoruz. Hem de yeşil eğrimize değmesini ya da çok yakın olmasını istiyoruz ki toplamalara başlayabilelim. Satışlarımızı da haftalık grafiğimizde Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi listemizde neler var ona bakalım. Gümüş var. Gümüşte alımımızı 31 Mart haftasında yapmıştık. Ve şu ana kadar baktığımızda %64.44'lük dolar bazlı bir getiri elde ettik. Gayet güzel. Önümüzdeki haftalarda Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Vakıfbank yakın zamanda listemize eklemiştik. 13 Ekim haftası kapanışı itibariyle alımımızı yaptık. Bakın burada yeşil eğrimize kadar düşüşün geldiğini görüyoruz. Aynı zamanda Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi 90 seviyesinin altındayken toplamayı yaptık. Şu anda %10.18'lik güzel bir karlılık içerisindeyiz. Geçtiğimiz haftalarda BIST 100 dışında kalan hisselerden de 3 tane seçmiştik. Onlar da Sur Tatil Evleri, Orge ve Seymen Kardeşler hisseleriydi. Onların da durumuna bakalım. Sur Tatil Evlerinde de bakın burada yeşil eğrimize değdiğinde aynı zamanda Williams yüzde aralığı indikatörü eksi 90 seviyesinin altındayken alımımızı yaptık. Şu anda %6.64'lük karlılık içerisindeyiz. Tutmaya devam ediyoruz. İlave alım da yapmıyoruz. Orge'ye bakalım. Orge hissesinde de aynı şekilde 13 Ekim haftasında hem yeşil eğrimize değdiğinde hem de Williams yüzde aralığı indikatörü eksi 90 seviyesinin altındayken alımımızı yaptık. Şu anda %5.33'lük karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Bekliyoruz. Tutmaya devam ediyoruz. Bir diğer hissemizde bunu geçtiğimiz hafta ekledik yanlış hatırlamıyorsam ya da bir önceki hafta. 13 Ekim haftasında eklemişiz. Yeşillerimize değdiği hafta aynı zamanda Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi 90 seviyesinin altında kaldığı hafta. Şu anda da %3.20'lik karlılık içerisindeyiz. Bekliyoruz. Herhangi bir ilave alım yapmıyoruz. İlave alımları Williams yüzde aralığı indikatörü tekrardan eksi 90 seviyesinin altına düştüğü zamanlarda yapacağız. Şimdi listemize yeni ekleyebileceğimiz hangi hisseler var orta vadeli stratejimiz için? Hemen onun da filtrelemesini yapalım. Filtreleme ekranına geçtiğimizde şu RSI Combo indikatörümüzle alakalı filtreyi kaldırıyorum. Yeni filtremiz Williams olacak. Şöyle yazdığımda çıkıyor zaten. Bir gün olarak geliyor. Bunu bir hafta olarak değiştiriyoruz. Filtremizi ekliyoruz. Yanında küçük oka tıklayıp manuel kurulum. Büyük veya eşit eden kısmı küçük olarak değiştirip en altta da eksi 70 yazıyoruz. Aslında stratejimizde eksi 90 seviyesinin altında kalan hisseleri araştırmamız lazım. Eksi 70 yazmamın sebebi bizim stratejimizde periyodumuz 10. Burada 14 değiştirilemez olarak geldiği için herhangi bir hisseyi de gözden kaçırmamak adına ben eksi 70 yazıyorum. Sonrasında kontrolümüzü yapacağız. Bir filtre daha ekliyorum. Bu sefer değerleme kısmından fiyatın defter oranını seçiyoruz. Yanında küçük oka tıklıyoruz. Manuel kuruluma giriyoruz. Sol tarafa 0, sağ tarafa 5 yazıyoruz. Piyasa değeri bölü defter değeri oranının 5'ten küçük olmasını istiyoruz arkadaşlar. 26 tane hisseye düştük. Bir filtre daha ekliyoruz. Yine değerleme kısmından fiyatın kazancı oranını seçiyoruz. Yanındaki küçük oka tıklayıp manuel kuruluma giriyoruz. Sol tarafa 0, sağ tarafa ise 20 yazıyoruz. Fiyat kazanç oranının da 20'den küçük olmasını istiyoruz. 9 tane hisseye düştük arkadaşlar. Şöyle şurayı düzeltelim. Türk Hava Yolları var. Bunu listemize aldım. Kontrolünü yapacağız. Türk Telekom, Pegasus, bunların daha önce borçluluk rasyolarını kontrol etmiştik, beğenmemiştik. Oyak Çimento, bunu da listemize aldık, kontrol edeceğiz. Astor'u da aynı şekilde listemize aldık, kontrol edeceğiz. Anadolu Efes, Migros, Medical Park, bunların borçluluk rasyolarını daha önce kontrol ettik, beğenmedik. Son olarak da Miatek hissesi var. Bu da zaten uzun vadeli portföyümüzde olduğu için listemize almıyoruz. Şimdi bist 100 filtremizi kaldıralım. Biz tüm eksi 100'ü seçeceğiz. Yani bist 100 dışında kalan hisseler şu tiki de kaldırdığımızda. Bu şekilde baktığımızda da 23 tane hisse çıktı arkadaşlar. Bunun ön hazırlığını videodan önce yapmamıştım. İsterseniz burada hep birlikte kontrolünü yapalım. Ben bunların hepsini listeye ekleyeyim. Kontrolümüzü yapalım. Evet, bunu da ekledik. Evet, Surge'ye zaten var. Orge var. Penta'yı ekleyeceğiz. Afyon Çimento'yu da ekledik. Bego'yu da ekledik. Burada bu stratejiyle alakalı çok önemli bir kuralımız daha var. Şirket son açıkladığı bilançoda kar açıklamış olması lazım arkadaşlar. Onları da kontrol etmekte büyük fayda var. Ben şimdi tamamen hiçbir kontrol yapmadan direkt listemize alıyorum. Tek tek kontrollerimizi yapacağız. Evet, nerede kaldık en son?
Kütahya Şeker'e ekliyoruz. Evet, tüm hisseleri ekledim. Şimdi hepsini tek tek kontrol edelim. Türk Hava Yolları ile başlıyoruz. Türk Hava Yolları'nda baktığımızda Williams yüzde aralığı indikatörümüz X90 seviyesinin üzerinde. Yeşil eğrimize de daha mesafe var. Bu yüzden çıkarttık. Oyak Çimento'ya baktığımızda yeşil eğrimize daha mesafe var. Williams yüzde aralığı indikatörümüz de X90 seviyesinin üzerinde. Bunu da çıkarttık. Astor'a geçelim. Astor'da da X90 seviyesinin üzerindeyiz. Williams yüzde aralığı indikatöründe bunu da çıkartıyoruz. Evet, Sun Tekstil'e baktığımızda Williams yüzde aralığı indikatörü X90 seviyesinin üzerinde çıkardık. Banvit'e bakalım. Banvit'te de X90 seviyesinin üzerinde, bunu da çıkardık. Tümosan'a bakalım. Tümosan'da da X90 seviyesinin üzerinde. Inveo'ya geçtiğimde burada da X90 seviyesinin üzerinde olduğunu görüyorsunuz. Servet Gayrimenkul'de de baktığımızda X90 seviyesinin üzerinde. Penta'ya geçelim. Penta'da da X90 seviyesinin üzerinde. Afyon'a bakalım. Afyon'da da aynı şekilde X90 seviyesinin üzerinde. BGO'yu kontrol ettiğimizde X90 seviyesinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Bunu da listeden çıkardık. Uşak Seramik burada da X90 seviyesinin üzerinde. Bunu da çıkardık. Huner'e bakalım. Huner'de de X90 seviyesinin üzerinde. Bunu da çıkardık. Lokman Hekim'e baktığımızda da burada da X90 seviyesinin üzerinde. Bunu da çıkardık. Kütahya Şeker'de de X90 seviyesinin üzerindeyiz. Bunu da çıkardık. Birleşim Mühendislik hissesinde de X90 seviyesinin üzerindeyiz. Bunu da çıkardık. Makine takım endüstride baktığımızda da X90 seviyesinin üzerindeyiz. Yeşil eğrimize de mesafe var. Bunu da çıkardık. Koleksiyon mobilyada da X90 seviyesinin üzerindeyiz. Yeşil eğrimize de daha mesafe var. Bunu da çıkardık. Selva'ya geçtiğimizde Selva'da X90 seviyesinin üzerindeyiz. Yeşil eğrimize de daha mesafe var. Bunu da çıkardık. Evet, Durukan şekerleme hissesinde de X90 seviyesinin üzerindeyiz. Bunu da çıkardık. Merko'ya bakalım. Merko'da da X90 seviyesinin üzerindeyiz. Bunu da çıkardık. Marka hissesinde de X90 seviyesinin üzerindeyiz. Bunu da çıkardık. Son olarak İhlas Ev Aletleri, burada da X90 seviyesinin üzerindeyiz. Bunu da çıkardık. Evet arkadaşlar, bu hafta orta vadeli stratejimize, orta vadeli portföyümüze de ekleyebileceğimiz yeni bir hissemiz yok. Önümüzdeki hafta tekrar güncel kontrollerimizi yapacağız. Bu videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca yarınki videomda kısa vadeli olarak hem yükseliş yönlü hem de düşüş yönlü değerlendirebileceğimiz hisselerin güncel analizini yapacağım. Kısa vadeli alsatla ilgilenen arkadaşlar da bu videoyu takip edebilir. Ve sizlerin yorumlara istek olarak yazdığınız hisseleri de yine her zaman olduğu gibi pazar günkü videomda analiz ediyor olacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.